Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte poşet dolu noodle aldım.
Seviyorum.
Aldık. 6 tane. Şimdi bunlar neler? Onlara bakacağız. Bir tanesi bu tavuk aromalı, bilirsiniz. Diğeri bu da sebzeli.
Fernando Ayın sana emanet. Aklınız bizde kalmasın Kıvılcım Hanım.
Bu da dana eti aromalı. Dana. Dana eti aromalı. Bu da tavuk aromalı. Bu dana eti. Son olarak da bu da dana eti. 3 tane dana etli almışız. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.